Herkese merhabalar. C E O Markets ailesinden ben Nazlı Canpolat. sekiz Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi gününde önümüzdeki on on beş dakika boyunca genel piyasanın hatlarıyla riskli enstrümanları DAX, Nasdaq, ons bazında değerlendirmiş olacağız. Bir eğitim tadını yapmayı planlıyorum. Her sabah yapmış olduğum bu yayınları. Umarım faydalı oluyordur sizler için. Öncelikle ekonomik takvime baktığımızda hani bugün Euro tarafından tüketici güveniyle alakalı, perakende satışlarla alakalı gelecek, gelecek olan veriler var. Onun dışında A B D tarafında şöyle bir baktığımda çok piyasayı etkileyecek veri bugün içerisinde, e, akış içerisinde yok. Sakin, stabil bir gün geçireceğimizi düşünmekteyim. E, DAX tarafına gelecek olursak sentimentler şu anda yüzde yetmiş altılık oranda short yönde, yani sell yönde bir, e, işlem ağırlığı mevcut. E, şurada geçtiğimiz hafta takip ettiğim ters bayrak formasyon, formasyon hedefine on altı bin dört yüzlerle on altı bin üç yüz doksan dörtlerle ulaşmış durumda. E, buradan gelen alımla birlikte şu an takip ettiğim bir ufak da bir toba formasyon oluşumu takip ediyorum. Şu an saatlik grafikteyim. Şurada bir sol omuz, şurada bir baş bölgesi ve tekrardan bir, e, sağ omuz, hatta şu bölgede bir ikili dip formasyon oluşumu Bollinger Bandı'nın orta, e, bölgesine tekabül etmekle birlikte takip ettiğimiz önemli seviyeler şu anda. E, aşağıda on altı bin beş yüz on, e, hadi yirmi diyelim, on altı bin beş yüz yirmileri takip ediyorum. Bakın burası çok önemli. Neden diyeceksiniz? Hem saatlikte Bollinger ortasına tekabül etmekte, hem şurada bir ikili dip bölgesi oluşturmakta kısa vadeli olarak, hem de şurada ufakta bir takip ettiğim sanki bir toba oluşumu mevcut mu, yukarıda, e, rezistans bir dediğimiz şey on altı bin altı yüzler kırılacak mı sorusunun cevabını aradığımız için aşağıda on altı bin beş yüz yirmiler oldukça kuvvetli. Buranın üstünde kaldığı sürece direnç olarak on altı bin altı yüzler, on altı bin altı yüz otuz ikiler, on altı bin yedi yüz on altı ve on altı bin sekiz yüz altmışları takip ediyor olacağız gün içerisinde yukarıda direnç bölgesi olarak. Eğer ki şu bölge kırılmazsa, bakın burası çok önemli. E, on altı bin altı yüzler yukarı yönlü kırılmazsa tekrardan bir satış ivmesi gelebilir. Bu senaryoda Bollinger ortası dediğimiz şey on altı bin beş yüz yirmiler çok kuvvetli bir destek olacak bizim için. Kırılırsa satış yönlü işlemlerde, e, ağırlık biraz daha artacaktır diye düşünüyorum. on altı bin beş yüz yirminin altında takip edeceğimiz seviye on altı bin dört yüz kırklar, bunun da kırılımı ile birlikte on altı bin dört yüzler ve daha sonrasında da on altı bin üç yüz yirmileri destek olarak aşağıda takip edebiliriz. dört saatliğe baktığımda biraz hacimlere bakmak istiyorum.
Ee, biraz sanki satış ağırlıklı gelecek mi gelmeyecek mi sorusunun cevabını net verebilmek için e, yukarıda on altı bin altı yüz kırkları, aşağıda da e, on altı bin beş yüz yirmileri takip ediyor olacağım önümüzdeki bir iki saat içerisinde. Tekrardan saatliğe geldiğimde e, bir tık hani işleminiz yoksa e, pazartesi on ikiye kadar endeks işlemleri için biraz beklemenizi tavsiye ederim. Çok acele etmemenizi tavsiye ederim. Çok böyle banko e, beni al ya da beni sat diyen yardımcılar, indikatörler yoksa eğer. Dediğim gibi şu an beklediğimiz iki senaryo bunlar. Acaba burada bir tobo yapacak mı? Şurada bir ikili dip yapacak mı? E, şuradaki kırılımla birlikte eğer ki on altı bin altı yüzler yukarı kırılırsa formasyon hedefi ortalama nereden baksanız on altı bin yedi yüzler on altı bin sekiz yüz ellilere kadar yükselecek bir senaryo var karşımızda. Eğer ki kırmazsa aşağıda, e, on altı bin beş yüz yirmiler kırılırsa satıcılar derinleşecektir. Çünkü Bollinger ortası orta çizgisi bant olarak aşağı yönlü kırılacak olup e, hedef fiyat olarak on altı bin üç yüz yirmilere kadar düşüş görebileceğimiz iki tane senaryo değerlendirmiş olduk şimdi sizler için. Nasdaq tarafına gelecek olursak sentimentlerin yani hacimlerin yüzde elli sekizlik satış yönlü olduğunu söyleyebilirim. E, günlükte bakmışım artık yönle alakalı ne kadar kararsız kaldıysam, e, ne zaman kararsız kalırsam, e, günlükte ya da, e, hatta aylıkta bak-, bakmaya gayret gösteriyorum grafiklere ki genel trendin yönüyle alakalı daha sağlıklı bir öngörüde bulunabilmek adına. Şimdi saatliğe baktığımda, e, bir miktar yükseliş gel-, gelmek üzere olduğunu söyleyebilirim. Stokastiğin otuz üç olmasından kaynaklı. Şöyle biraz daha geniş perspektiften bakalım. Şöyle bir dört saatliğe tekrardan bakalım. Şurada çizmiş olduğumuz şunu, şu bakın şu bir yükseliş kanalımız, majör yükseliş kanalımız. Daha sonrasında bir alt banda gelen bir yükseliş kanalımız var. Şuradaki dipleri birleştirdim. Şuradaki dipleri birleştirdiğimde şuranın kırılımıyla on altı bin dört yüz yetmişlerin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte, e, bir alt banda geçti Nasdaq. Yani yükseliş, majör yükseliş, e, kanalını aşağı yönlü kırmış oldu bu senaryoda. Şimdi se-, senaryo olarak şunu takip ediyorum. Yukarıda on altı bin üç yüz elliler yukarı yönlü kırılırsa şu an bir orayı test edecek gibi geliyor bana hacimlerden kaynaklı. Eğer ki on altı bin üç yüz elliler, on altı bin üç yüz altmışlar yukarı yönlü kırılırsa bir sonraki direnç hedefi on altı bin dört yüzler, on altı bin dört yüz altmışlar ve bunun da kırılımıyla birlikte on altı bin beş yüz ellilere kadar bir yükseliş görebilme ihtimalimiz yüksek. Keza bu da zaten bir önceki, e, yükseliş kanalının direnç bandına, e, hedef olarak gelmekte. E, bir diğer senaryoda eğer ki mumlar aşağı yönlü hacimli olup orta band kırılmazsa eğer Bollinger orta bandı saat dört saatlikteki Bollinger orta bandı on altı bin üç yüz altmışlara tekabül ediyor. Burası kırılmazsa tekrardan satıcılı bir Nasdaq'la karşılaşabiliriz. on altı bin iki yüz kırklara, on altı bin yüz altmışlara ve bunun da kırılımıyla birlikte on altı bin yetmişlere kadar bir düşüş görebilme ihtimalimiz yüksek olacaktır bu senaryoda.
E, şöyle bir saatliğe tekrardan bakalım. Hacimlerle alakalı daha net konuşabilmek adına. E, şu an hani genel piyasaya baktığımda endekslerle alakalı net şuraya gider diye bir yorumda bulunabilmem çok mümkün değil. Biraz afaki konuşmuş olurum açıkçası. E, şu an parametreler tam olarak al ya da sat bölgesinde değiller. E, biraz dediğim gibi bir öğlene kadar, bir on iki bire kadar bekleyip, e, hatta biraz daha e, günü izleyip diğer paritedeki fırsatları değerlendirmek çok daha güvenli olacaktır. Bilginiz olsun. E, geçtiğimiz, geçtiğimiz haftada gelen beklenti üzerinde gelen tarım dışı ile birlikte e, oldukça sert bir fiyatlamayla karşılaştık. Çiçek gibi işleyen bir senaryo oldu. Eğer ki tarım dışını anlamak istiyorsanız geçmiş cuma günkü eğitim videosunu mutlaka izlemediyseniz izleyin. E, tam olarak anlattığım senaryo gerçekleşti. Beklenti üstü gelirse ne olur senaryosu, dax mı alalım, ons mu satalım, nasdaq mı alalım sorusunun cevabını bulmak istiyorsanız eğer mutlaka ve mutlaka geçmiş eğitim videosunu daha sonrasında e, tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim e, ons tarafına. Ons'a gelecek olursak e, ons'la alakalı şöyle bir senaryomuz vardı. E, şurada bir flama formasyon oluşumundan söz edebilmek mümkündü. Ancak tarım dışı ile birlikte iki tarafa zikzaklı bir e, iki bin altmış dörde ve iki bin yirmi dörde değen sert fiyatlayan e, bir fiyat şeyle karşılaştık. Ons'la karşılaştık. Şimdi peki şimdiki senaryoda ne olacak diye soracak olursanız iki bin yirmi dört, e, iki bin yirmi dört aşağıda takip ettiğim destekler iki bin yirmi dördün kırılımıyla iki bin yirmiler ve iki bin dörtlere kadar düşüş görebilme ihtimalimiz yüksek olacaktır. Dolar endeksinde şu an görüntü stabil bu arada. Geçen haftadan beri yayınları takip edenler, e, bilecektir, e, hatırlayacaklardır. Şurada takip ettiğimiz bir tobo formasyonunu e, takip etmekteyiz. Bakın sol omuz bir baş bölgesi ve sağ omuz senaryosunu takip etmekteyiz. Eğer ki dolar endeksinde yükseliş yüz iki altmış ikiler, yüz üç sıfır dörtlere kadar yükselirse bu da ons senaryosunda yine düşüşleri tetikleyecek bir unsur olacaktır. Çünkü ters korelasyonla çalışan, e, bir ilişki var aralarında. Bu senaryoda ons'ta iki bin yirmileri, iki bin dörtleri takip ediyor olacağız. Ama ne yaparsın, buradan alır mısın, satar mısın Naz diye soracak olursanız buralardan herhangi bir hamle yapmayıp düşüşleri alım yönü değerlendirmenin biraz daha güvenli olduğunu düşünenlerdenim ons tarafı için. Yani buralardan iki bin yirmi dokuzlardan satmaktansa biraz bekleyip iki bin yirmiler, iki bin dört civarlarından alışa geçmek biraz daha güvenli geliyor bana şu senaryoda. E, neden? Çünkü, e, dolar endeksindeki şu senaryoyu takip ediyorum. Daha netleşen bir görüntü olmadığından kaynaklı. Burada da netleşen bir görüntü olmadığından mütevellit, e, biraz daha bekleyici olmakta fayda var diye düşünüyorum. E, bunun haricinde sorunuz olursa lütfen bana ve değerli ekip arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. E, Az önce de söylemiş olduğum gibi tarım dışı ile alakalı videoyu izlemediyseniz bir önceki eğitim videosunu mutlaka tıklayıp daha sonra izleyebilirsiniz. Bu hafta çarşamba günü yirmi bir eğitim günümüz olacak. E, mutlaka gelişmelerden haberdar olabilmek adına gruplarımıza dahil olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gün içerisinde işlem fırsatları ve analizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bol mavili bir gün diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.